Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün sizlerle birlikte bir ev, gördüğünüz gibi çok güzel bir ev. Hem de biraz gizemleri var biraz. Gördüğünüz gibi bir ev var. Şurada çatılar var. Güzel, şurada bir pencere var gördüğünüz gibi. Yukarıda bir tane ağaç vardı. Bunu nereye koyacağımı bulamadım o yüzden. Şimdi adamımız burada bakıyor bize. Şimdi bakalım. Sunlar var işte, sunlar falan var. Bunu açıklayacağım sonra ne olduğunu açıklayacağım. Bunu da açıklayacağım sonra ne olduğunu. Şimdi arkadaşlar. Şimdi su evi gördünüz. Şimdi küçük evi geçelim. Gördüğünüz gibi mini bir ev. Hatta çok güzel bir mini bir ev. Şunlar şey falan oldu işte. Bu da şey işte ağaç falan filan. İşte bunlar şey ev işte. Ama ilk önce tamam, şimdi evin de bir gizliliği var ama göstereyim gizliliğini şimdi. Gizlilik. Arkasında gördüğünüz gibi bir, bir şey var arkasında. Evi geri takıyorum. Gördüğünüz gibi kayboluyor. Bu da kapısı işte. Şimdi su evin gizliliklerine bakalım. Çok gizli. Tamam, arkaya çevirelim. Şu, şimdi şöyle çevirelim. Şimdi şöyle şöyle yapıyorsa bu buradan çıkıyor yani. Aşırı güzel. Bak gördüğünüz gibi çıkıyor. Ve içinden bir şey çıkıyor. Bu da çubuk. Çubuk çıktı içinden. Şimdi şunu çevirelim. Çevirelim şunu geri. Şunu şuraya takalım. Bir dakika. Ve çıkaralım bunu da. Şimdi şimdi arkasına sokacağım işte. Bak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi soktum. Şimdi heh, kapı açacak şimdi gördüğünüz gibi bak. Basıyorum. Gördüğünüz gibi açıldı. İçinden bir şey çıktı. Bak. Bakın. Tamam. Gördüğünüz gibi içinden bir tane bir şey çıktı. Alalım mısın hemencik? Dur bakayım. Tamam. Gördüğünüz iki içi gördüğünüz gibi içinden ne çıkıyor? Polis plakası çıkıyor. E, Legolardan bir para var ya işte ona benzettim. O yüzden o yüzden benim Legolardan para yok. Bazıları var ya işte onlardan yok. O yüzden ben de bunu koydum. Şimdi her şey her şeyi yeniden koyalım şimdi. Her şeyi yeniden bir koyalım. Bekleyin. Ya işte olayı anladınız arkadaşlar. İşte güzel bir ev işte ev. Güzel bir Allah şey gitti. Neyse o kadarcık da oldu. Neyse arkadaşlar. Video video neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve daha fazla Lego gelecek. En korkmayın sakın çünkü daha fazla Lego gelecek. Lego videosu bayağı bir gelecek.
Tamam şimdi. Şimdi sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Ve mini evde var gördüğünüz gibi. Ve balığımız da var gördüğünüz gibi. Hoşça kalın.